Efendim anne.
Masaya.
Ne birden öyle gözlerim patladı?
Olsun acıktı.
E tamam, sabahtan beri Instagram bozuk, o bozuk, bir de sen üstüme gelme, hazırlıyorum.
Hazırla işte.
Allah Allah. Aa. Aa. Allah. İçecek bir şey yok. Gideyim alayım geleyim. Gideyim alayım geleyim mi?
Ne?
İçecek. Hem onlara alayım. Hem bize hem de bir helva hediye alayım.
Al.
Tamam mı?
Hadi çabuk ama daha elinde durma. Oh.
Ne yapayım anne, ne yapayım? Sen ne istiyorsun benden? Aa. Komşularımız olmasa açız aç.
Bamya yiyecek.
Ha.
Sen dedim ben kaç kere, 3 kere gittin.
Bak salata bile getirdiler. Ha.
Şey belki balık alır dedim.
Ha, ha, emin ol.
Sen ne yaptın o kadar saat?
İşlerim vardı.
Ne işi?
Klip için terziye gittim. Allah Allah.
Tamam, terzide bekliyor musun? 6'da verecek dedi.
İşlerim bitmedi.
Ha, ben ne bileyim, ben çok merak ettim.
Allah Allah.
Bir bamya
Ne oldu söyle bir daha, ne dedin?
mandıvar gibi oldu.
Ay ben ne oldum?
Sen yoruldun bugün.
Ha.
Kaç kere gittin geldin.
Şimdi anne balık çok güzeldi. Komşumuzun eline sağlık, kesesine bereket.
Vallahi bereket emne.
Şimdi bir hafif şöyle bana bak. Şekerli bir kahve.
Kahve, evet evladım.
Neyse halim çıksın falim, tam zamanı.
Evet. Evet yavrum.
Bunu da Şila'ya götüreceğim, ayırdım. Ekmekle yaparım ona. Ha, çok güzel.